Merhaba. Bugün konumuz operasyonel mükemmelliğin içindeki proses akışı, süreç akışı. Bu resimde aslında proses akışı ve süreç akışı olarak ayrılmasının bir nedeni, biri ofisteki işlerin, ofisteki süreçlerin incelenmesi için ayırdığımız başlık. Diğeri üretim sahasındaki işleri ayırmak ve akışı görmek için incelemek istediğimiz başlık. Her ikisinde de aynı boyutlar var aslında. Bir girdimiz var, bir çıktımız var ve bir de bu girdiği çıktıya dönüştüren bir operasyonlar silsilesi var. Şimdi burada 3 tane başlıkla ilgili olarak ters gidecek şeyler olabilir. Akışı doğru yönetemiyorsak eğer 3 tane başlığa bakmamız gerekiyor. Girdilerimizde mi problem var? Bu süreç içerisinde operasyonel silsilesinde mi problemlerimiz var? Çıktımızda mı problem var? Nasıl inceleyeceğiz? Girdilerimizde ne tür problemler olabilir? Girdilerimizdeki değişkenlik bizim için problem olabilir. Tedarikçiden doğru kalitede ürün alamıyorsak ve bunları bir şekilde işleme tabi tutuyorsak, bu ürünün kendi spesifikasyonu üzerinden de olabilir değişkenlik. Örneğin 10 santim almam gereken bir şeyi 12 santim, 8 santim, 7 santim, 9,5 santim gibi uzunluklarla gönderiyorsa eğer bana tedarikçi, bu benim için bir problem. Diğer bir problem de oradan gelen malzemenin elleçlenmesi olabilir. İşte anlaştığımız değer 100 tane göndermesi gerekiyordur bir kasada. Ama bir bakıyorsunuz 150, 120, 110 ya da 200'lük kasalar halinde gönderiyordur ve biz bunu bölmek zorunda kalıyoruzdur. Normal anlaştığımız standardın dışında geliyorsa standart dışı gelen her şey bizim için problem. Girdilerimizle ilgili değişkenlikler bunlar olabilir. İlk bahsettiğimiz üründeki değişiklikler tabii bizim ürünle ilgili süreçlerimizi etkilerken diğeri lojistik faaliyetlerimizi etkileyecek. Elleçleme yapmak zorunda kalacağız. Belki planladığımız zaman da hattı besleyemeyeceğiz. Bu gibi aksaklıklara sebep olabilir. Operasyonla ilgili ne gibi şeyler ters gidebilir? Daha önce akıştaki videomuzda da bahsetmiştik. Eğer kalite problemlerimiz varsa, makine arızalarımız varsa ya da hattın içerisinde dengesizlikler varsa, kimi prosesler bizim planladığımızdan daha hızlı, kimileri daha yavaş çalışıyorsa ya da operatörler eksikse, fazlaysa bu gibi problemlerimiz olabilir. Burada neden biz akışı doğru yönetemiyoruz kısmını inceleyip nedenlerin analizine girmek lazım. Örneğin bir kalite problemi yaşıyorsak neden bu kalite problemini yaşıyoruz? Operasyonda mı sıkıntı var? Operatörün yaptığı işle ilgili bir zorlanma mı var? Operatör işi yanlış anlamış ve farklı standartları mı uyguluyor iş yapışında? Ya da gelen malzeme, az önce bahsettiğimiz girdilerdeki malzemedeki problemler nedeniyle Normal tanımlanan standart akışı mı uygulayamıyoruz? İşte aldığımız o tedarikçiden uygunsuz olarak aldığımız, belki sapmayla kullandığımız malzemeleri bir şekilde işlemden geçirdiğimiz için proses süremiz uzuyor olabilir. Belki montajında zorluk yaşadığımız malzemenin montajını yaparken süreyi uzatıyor olabiliriz. Farklı farklı konular olabilir. Ya da uygun olacağını düşündük, sapma aldık, kullandık malzemeyi ama uygun olmadı. Uygunsuz üretim yapmamıza neden oldu. Yani bitmiş üründe problem yaşayacağımızı düşünemediğimiz halde problem yaşadığımız durumlar olabilir, akışın önündeki engeller. Çıktıda nasıl engeller olabilir akışımıza? Ürettiğimiz çıktı müşterinin beklentisini karşılamıyor olabilir ki burada da geriye dönüp aslında hangi aşamada nasıl bir hata yaptığımızı incelememiz lazım. Bitmiş ürün stoğu olarak tutuyorsak, müşteriye direkt sevkiyat yapmıyorsak, ürünün bekleme sırasında zarar görmesi olabilir. Bu taşımalar sırasında hasarlanması da olabilir. Ürünün raf ömrü olması ya da işte bekleme nedeniyle küflenmesi vesaire gibi dış etkenler nedeniyle oluşan hasarlar da olabilir. Bu hasarlara engel olmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunu da incelememiz lazım. Bu üretim ayağıydı. Diğer tarafta ofisteki süreçlerde işi nasıl yönetmeye çalışıyoruz? Aslında oradaki proses de aynı. Orada da girdilerimiz var, çıktılarımız var ve bu girdiyi çıktıya dönüştüren proseslerimiz var. Örneğin bir rapor hazırlamamız gerekiyor. Çıktımızın rapor olduğunu düşünelim. Bu raporu hazırlamak için neler yapmamız gerekiyor? Belki işte bir tablo hazırlamamız lazım ya da bir yazılım kullanarak bir şeyler yapmamız lazım. Bu da bizim için operasyonun az önce bahsettiğimiz operasyonlar silsilesi olarak tanımlayacağımız yer olabilir. Girdi kısmı da eğer bir yerden bilgi bekliyorsak, belki farklı departmanlardan giriş yapılması gerekiyor. Onlar girişini tamamladıktan sonra ben ancak raporumu alabiliyorum. Bunlar da bizim girdilerimiz. Az önce bahsettiğimiz tedarikçi durumuna bu sefer firma içerisindeki diğer arkadaşların o veri girişlerini tamamlaması. O veri girişlerinde eğer hatalı bir işlem olursa ya da yanlış bir giriş olursa benim yaptığım işlemlerde otomatik yanlış olacak. O zaman verilerin doğruluğunu, yani girdilerin doğruluğunu sağlamaya engel olacak konular ne? Benim onları öncelikle çıkartmam gerekiyor. Orada herhangi bir hatasızlaştırma yöntemi uygulayabilir miyiz? İşte bir veri girildiğinde diğer bazı bilgilerin eğer birbiriyle ilintiliyse ve her ay ya da her hafta hazırlanan raporlarda sürekli kullanılan verilerse onlar otomatik olarak gelebilir mi?
Aynı şekilde benim yaptığım işle ilgili olarak, yani o operasyonlar silsilesi dediğimiz noktada da operasyonların kendi içerisinde ben bir veriye girdiğimde bazı veriler otomatikleştirilebilir mi? Ya da girdiğim veriler sonucunda aldığım bazı grafikler varsa onlar kendi kendini güncelleyebilir mi? Artık yeni yazılımlarla bunu yapmak çok basit ama birçok firmada görüyoruz Excel dosyaları kullanılıyor. Excel dosyalarında da pivot tabloyla ya da farklı metotlarla bunlar sağlanabiliyor. En son çıktıya baktığımızda da çıktının göndereceğim kişinin ihtiyaçlarını karşılayıp karşılayamaması önemli. Beklediği zamanda mı alıyor o raporu? Bugün öğlen 2'de alması gerekiyorsa öğlen 2'ye kadar gönderebiliyor muyum? İçinde istediği tüm bilgiler var mı? Belki istediği bilgilerin tümüne sahip mi değil mi? İşte kolonlar eksik ya da sadece verileri sayısal olarak görmek istemiyor. Grafikleri de aynı şekilde görmek istiyor ya da grafiklerdeki değişimlerdeki yüzdeleri görmek istiyor. Ne görmek istiyorsa alacak olan kişi, hepsi benim raporumda var mı? Bunu görmemiz lazım. Dolayısıyla bir süreci incelerken girdiğimiz operasyonlar sırasındaki yapılan işlemler ve çıktılarımız doğru bir şekilde yönetebiliyor muyuz? Bunları kontrol etmemiz lazım. Her zaman söylediğimiz gibi bunlarla ilgili olarak herhangi bir problem varsa nedenleri araştırılıp ortadan kaldırılması gerekiyor. Yoksa aynı problemlerle, aynı tıkanıklıklarla her hafta aynı şeyleri yaşamak zorunda kalıyoruz. Peki bizim mevcut durumumuzdan gelecek durumumuzda aradaki farkı oluşturan şey ne? Şu anda yaşadığım problemleri ortadan kaldırmak için neler yapıyorum? Neler yapmam gerekiyor? Onu da bu resimde görebiliyoruz. Mevcut duruma değişik farklı teknikler, araçlar uygulayarak gelecek durumu oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden aslında mevcut durumu analiz ediyoruz ve gelecek durumla ilgili olarak o aradaki boşluk için neler yapmamız gerektiğini sıralıyoruz. Bunlar bizim için problem ve bu problemleri ortadan kaldırmak için önceliklerimizi belirleyip harekete geçiyoruz. Evet, teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için. Eğer farklı konularla ilgili olarak video çekmemizi isterseniz aşağıda yorum olarak belirtirseniz gelecek konularımıza siz yön verebilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.